Arkadaşlar merhaba, MOTORUMA.com'dan ben Cem. Bugün Furygan'ın yazlık deri ceketi Speed Mesh'in yeni versiyonu Speed Mesh Evo var. Bunun incelemesini yapacağız. Speed Mesh Evo gördüğünüz gibi deri tekstil karışık bir mont. Ama deri ağırlıklı diyebilirim. Her ne kadar tekstil malzemeleri fazla olsa bile bildiğiniz normal racing derilerde ne kullanılıyorsa bunda da deri parçalarının tamamı o şekilde kullanılmış. Kolun özellikle sürtünmeye denk gelecek parçaları, omuz ve yan taraflar tamamıyla deri. 1.3 mm buffalo derisi Furygan'ın sürekli kullandığı. Üstündeki mesh kumaşta 3D mesh diye Furygan'ın kullandığı standart yumuşak bir mesh değil, iki katlı fileli bir kurdura. Bu da sürtünmeye dayanıklı yine. Şimdi genelde deri ceketlerde şöyle bir şey var. Yazın hani deri ceket olmuyor. Tabii ki çok sıcak oluyor yazın. Ama özellikle naked, süper naked kullanan arkadaşlar ya da yarış motoru kullanan arkadaşlar tekstil cekette de motosiklet kullanmak istemiyorlar. Onlar için tasarlanmış. Yani yazın alabileceğiniz en güvenli ceketlerden bir tanesi. Şimdi montun özelliklerine gelecek olursak ön tarafta klasik bir Furygan logosu var. Yine iki tane sağ ve solda yakada da Furygan logoları var. Kolları sade. Omuzlarda slider var. Sliderların üstünde beyaz Furygan Panteri göze çarpıyor. Yine sırt tarafında, arka tarafta tamamıyla deri kullanılmış burada sürtünme için. Yine Furygan'ın beyaz logosu var. Gördüğünüz arka tarafta hava çıkışları. Ön tarafta tabii ki daha fazla hava girişi var. Arka tarafta daha az hava çıkışı var. Şu kolun yine dirsek kısmında Furygan'ın klasik yazısı var. Siyah beyaz kombinasyonu var. Bunun yeni gelecek renklerinde logoların siyah olduğu bir versiyon da var. Birazcık daha siyah olan. Sağ ve sol tarafta iki tane cebi var. Zaten mont sade bir mont. Yani şurada sağ ve sol tarafta iki tane cebi var. Bir içliği yok montun. Tamamıyla yazlık. Siz içinize bir windstopper giyebilirsiniz belki hani biraz daha bahar aylarında kullanmak için. Yine oldukça dar bilekleri. O yüzden rahat giyip çıkması için şurada fermuar yapmışlar. Buradan zaten kalınlığı görebilirsiniz. Bildiğiniz deri mont aslında. Sadece ön taraflarını fileli kullanmışlar. Montun iç tarafında yine sportif kullanıma uygun olduğu için sağ ve sol tarafında göğüs koruma petleri de var. Yani göğüs koruma petlerinin yerleri var daha doğrusu. Opsiyon olarak satılan D3O göğüs koruyucuları buraya monte edebiliyorsunuz. Bu da zaten birçok tekstil montta yok yazlık versiyonda. Hatta kışlıklarda da yok. Bu biraz daha sportif tasarımlı olduğu için hem sırtta hem de göğüste koruma var. Zaten omuz ve dirseği Furygan'ın bütün montlarında olduğu gibi D3O korumalarla geliyor. Sırt ve göğüsü opsiyon olarak satın alabiliyorsunuz. Montun dediğim gibi içinde herhangi bir içliği yok. Herhangi bir cebi de yok.
Yan tarafta bel kısmında kendinize göre ayarlayacağınız iki tane cırt var sağ ve solda. Ve omuz slider'ı var. Mont slim fit bir mont. Yani oldukça agresif görünümlü. Ve şu anda bildiğim kadarıyla Türkiye'de yazlık deride seçenek çok az. Belki de hani 2-3 tane seçenekten bir tanesi. Özellikle biz buna 2022 sezonu için çok iyi bir fiyat politikası uyguladık. Yani siteden bakın fiyatına. Kurla malum değişiyor şimdi, burada fiyatı söylemeyelim ama siteden fiyatına bakın. Diğer yazlık full tekstil motosiklet montlarıyla kıyaslayın. Neredeyse diğer markaların tekstil bir yazlık ceketi fiyatına, belki birazcık daha üstüne deri tekstil bir mont alabiliyorsunuz yazlık. Şimdilik Furygan'ın Speed Mesh ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.